Arkadaşlar, bugün sizlere ilkbahar böreği tarifi vereceğim. Bakarsanız sevinirim. Sevgili izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bugün sizlere kıymalı lahanalı börek yapacağım. Malzemelerimi hazırladım. Lahanamı doğrayarak başlayacağım. Bu böylece duracak, üstüne atacağım sevgili izleyicilerim. Etimi kavurmaya başlayacağım. Kıymamı suyunu çekenice kavuracağım. Ondan sonra malzemelerini katacağım. Her zaman söylediğim gibi etinizi, kıymanızı yüksek ateşte yapın. Yüksek ısıda daha güzel oluyor. Çünkü sulanmıyor. Şimdi 50 gram kadar tereyağı koyuyorum. Bu sade iç malzemesi için. Lahanamı koyuyorum arkadaşlarım. Lahanamla beraber hem o pişer hem o da yumuşar. Sade yumuşatacağım. Şöyle 5 dakika bir ağzını kapatıp yumuşayınca bekleteceğim arkadaşlarım. Biraz sulansın, yumuşasın.
Soğanıyla biberini koyuyorum. Biraz da böyle duracak. Böyle bir 5 dakika yumuşayacak. Ondan sonra çekeceğim. Şimdi bunun üstünden toz biber atıyorum. Kırmızı toz biber. Karabiber atıyorum. Tuz atıyorum. Tuzunu, karabiberini, salçasını siz kendi damak zevkinize göre katarsınız. Böylece biraz yumuşayınca bekleteceğim arkadaşlarım. Bunu sadece yapışması için yapıyorum arkadaşlarım. Ben yukamı açarken yağını, yumurtasını, sütünü koyduydum. Şimdi içine koyuyorum.
200 milimlik bardağla 2 bardak ölçüp yağ koyuyorum içine. Bol yağlı olursa güzel kızarıyor. Bu yağı da atmıyorsunuz. Bu yağ ekmek kızarılan yağda bir şey olmuyor. Kızarınca başlayacağım. Şu anda yani 400 mililitre sıvı yağ olmuş oluyor içindeki. Böyle bir deniyorum yukarı atıp içine. Yağım kızmış. Çok talaşlı pişirmeyeceğiniz arkadaşlarım. Kısık derecede pişirirseniz daha güzel olur. Böreğimin ne kadar çıtır olduğunu göreceksiniz arkadaşlarım. Arkadaşlarım, ilkbahar böreğimi yaptım, hazırladım. Şimdi Allah'a ısmarladık. Videoma bakarsanız memnun kalırım. Allah'a ısmarladık. Bay bay.